Merhaba arkadaşlar. Bazı kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'in bir kere okunup, bir kere baştan sona okunup daha sonra okunmasına gerek olmadığını düşünüyorlar. Bu çok yanlış bir şey. Kur'an-ı Kerim bir kere okunup bırakılacak bir kitap değil. Bazı kardeşlerim düşünüyorlar ki işte ben Kur'an-ı Kerim'i okudum, bir daha bildiğim, okuduğum şeyi okumanın manası ne, anlamı ne? Bu şekilde düşünebiliyorlar. Fakat Kur'an-ı Kerim sıradan bir kitap değil. Tabi iman edenler için bunu söylüyorum veya iman etmek isteyenler için bunu söylüyorum. Yani gerçekten Kur'an-ı Kerim'i anlamak isteyenler için bunu söylüyorum. Sıradan bir kitap değil Kur'an-ı Kerim. Ve Kur'an-ı Kerim'in içerisinde bazı ayetler var. Kur'an-ı Kerim'in ne olduğunu açıklayan, ne olduğunu söyleyen. O ayetlerde Allah diyor ki, bu Kur'an bir öğüttür, bir zikirdir. Yani bir öğüt, bir zikir. Zikir hatırlatma demektir aynı zamanda. Bu mesajların hatırlanılmasına ihtiyacı var. Bizim bu mesajları hatırlamamıza ihtiyacımız var. Hatırlamak. Çünkü gün içinde ya da kendi hayatımız içinde diyeyim, biz bazı şeyleri unutuyoruz. Birçok şeyi unutuyoruz. Ben Kur'an-ı Kerim'i bitirdiğim zaman, sonra tekrar okumaya başladığım zaman diyorum ya bu ayet böyle miydi? Bu ayet de mi vardı? Böyle bir şey de mi vardı? Hani farklı şeyler anlıyor insan. Sürekli okumak gerekiyor. Yani eski alimler yani haftada bir Kur'an-ı Kerim'i bitirirmiş. Hani öyleymiş yani. Düşünün, o insanlar hayatları boyunca kaç defa Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyorlardır, bitiriyorlardır. Haftada bir bitirmek ne demek? Düşünelim bunu. Öyle yani. Kesinlikle Kur'an-ı Kerim bir defa okunup bir daha okunmayacak bir kitap değil. Her daim sürekli okumak lazım. Bazı kardeşlerimiz Ramazan'dan Ramazan'a bitiriyor. O da güzeldir. Ama daha da sık bunu yaparsak bizim için daha faydalı olur. Bunu bir görev olarak değil, bir hakikat sevgisi, bir hakikate arzu şeklinde görmek lazım. Yani ben merak ediyorum.
Bir Allah var, her şeyin yaratıcısı. Ben buna iman ettim ve Allah bana bir mesaj göndermiş. Ben kendimi sorguluyorum. Ben bu mesajı tam olarak alabiliyor muyum? Hakkıyla alabiliyor muyum? Kaçırdığım yerler var mı? Bunun da ötesinde Kur'an-ı Kerim bir şifadır. Gönüllere şifadır. Yani insan herhangi bir şey olur, canı sıkılır. Açıp da bir İnşirah suresini okumaz mı? Yani bunu okuduğu zaman rahatlar. Yani daralır, açar okur, sevinir, açar okur. Yani anlamsızlıklar onu boğmaya başlar, açar okur. Ne bileyim hani çok var yani hani her şey tepkisel olarak da okunur, hiçbir sebep olmadan da okunur. Kardeşlerim sakın Kur'an bir defa okunup bırakılacakmış gibi düşünmeyelim. Sakın. Her daim okuyalım Allah'ın izniyle. Ve bazen içimizden gelmez veya çoğu zaman içimizden gelmez. Olabilir. Allah'a dua edelim. Yani dua etme isteği de öyle her zaman gelmez. Ama geldiği zaman şu duayı edelim. Allah'ım bana Kur'an'ını okut. Bana Kur'an'ını öğret. Rahman suresinin başında Rahman Kur'an'ı öğretti diyor. Ayet. Allah'ım bana Kur'an'ını öğret. Bu duayı yapalım kardeşlerim inşallah. Çok kısa bir ses kaydı yapmak istemiştim. Kısa sayılabilecek bir ses kaydı oldu. Burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.